Buyursunlar benim yanıma. Furkan ve Niyan'ın bacı kardeşleri. Haradadılar. Gelsinler. Çünkü en azı var kadar onlar da bugün sevinçlidir. Onlar da bugün heyecanlıdır. Ve hal hazırda isterim ki o sevincini ve heyecanını bütün konularla hemçinin biz de bölünürler. Bir daha tebrik edeyim. Gözünüz aydın olsun. Ha. Bir daha hoş geldiniz. O zaman hanımlardan başlayalım. Çünkü Azerbaycan beyleri her zaman Özce'ye dinlediğini her yerde gösterir. Niye hanım? Öncelikle ben e, Taze Gül teyzeye teşekkür etmek istiyorum. Vallahi. Böyle olsun, güzel oldu. hanım onunca terbiye ve bir kız yetiştirdiği yapayım. için biz e, Taze Gül teyzeden, Emir abiden Onların kızını kendimize e, gelin olarak değil kız olarak aldık. Artık o bizim gelinimiz değil kızımızdır. E, ben ailemin tek kızıyım. Nia da artık bizim ikinci kızımız oldu. Rabbim onları bir ömür boyunca eylesin. Onları çok seviyorum. teşekkür ediyorum. Sözler ela. Tebrikler ela. Şimdi bu sözleri, bu tebrikleri bir foto aldıktan sonra rekslerle tamamlayacağız. Allah sizi de Niyala Furkan'ın yanına. Bu arada eziz donallar, kayış ederim. Musikler seslerinde beyimizi ve gelinimizi meydanda tek bırakmıyor. Beylerimize de aitti, hanımlarımıza da aitti. Değerli musikçiler, sesler hazır mı? Gelsin musikler, buyursun donallar meydan. Oh, Evet, Eş, Eş, bu e, bir yadım. Yadım. Bak, reks edenler çok olanda meclisimiz evet. de çok maraklı geçir evet. ve hal hazırda maraklı geçiren meclise biraz da marak katacağız. Güzel bir reks hazırlanıp tabii ki siz değerli olanlar için hal hazırda o reksiz geçi ve reksin ilerleyen değerlerinde neler olacak bunu yani şekilde göreceksiniz. O zaman musikimiz Seslen. Sil. Sami kelam yok. <laughs> Güzel bir var. Gürcistan'da yaşıyorsun. Alkışlar gelsin bir daha. Burkan'ın şerefine. Burkan ne zaman öğrendi? Ne kadar zamanda öğrendi? İki dakikada. İki dakika. Da. İki dakika. <laughs> <de> <laughs> <İki> Ela. <de> <laughs> <İki de> <laughs>